Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur'dan Fıkhi tesbitler ve Şer'i Kaideler. Namaz tesbihatının ehemmiyeti. Kardeşlerimizden birisinin namaz tesbihatında tekasül göstermesine binaen dedim. Namazdan sonraki tesbihatlar tarikat-ı Muhammediye'dir Aleyhisselatü Vesselam ve velayet-i Ahmediye'nin Aleyhisselatü Vesselam bir evradıdır. Tarikat-ı Muhammediye'dir. Namazdan sonraki tesbihatlar tarikat-ı Muhammediye'dir Aleyhisselatü Vesselam ve velayet-i Ahmediye'nin Aleyhisselatü Vesselam bir evradıdır. O noktadan ehemmiyeti büyüktür. Sonra bu kelimenin hakikati böyle inkişaf etti. Nasıl ki Risalete inkılap eden Velayet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam bütün velayetlerin fevkindedir. Öyle de o velayetin tarikatı, o velayetin tarikatı ve o velayet-i kübranın evrad-ı mahsusası olan o velayeti kübranın evradı mahsusası olan namazın akabindeki tesbihat o derece sair tarikatların ve evratların fevkindedir. Bu sır dahi şöyle inkişaf etti ki, nasıl zikir dairesinde bir mecliste veyahut hatme-i Nakşiye'de, nasıl zikir dairesinde bir mecliste veyahut hatme-i Nakşiye'de bir mescitte birbiriyle alakadar heyeti mecmuada nurani bir vaziyet hissediliyor. Kalbi hüşyar bir zat namazdan sonra Subhanallah, Subhanallah deyip tesbihi çekerken o daire-i zikrin reisi olan Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın müvacehesinde 100 milyon tesbih edenler tesbih elinde çektiklerini manen hisseder.
O azamet ve ulviyetle Subhanallah, Subhanallah der. Sonra o serzakirin emri manevisiyle ona ittibaen elhamdülillah, elhamdülillah dediği vakit o halkayı zikrin ve o çok geniş dairesi bulunan Hatme-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın dairesinde 100 milyon müritlerin elhamdülillah, elhamdülillahlarından tezahür eden azametli bir hamdi düşünüp içinde elhamdülillah ile iştirak eder ve hakeza. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve duadan sonra La ilahe illallah, La ilahe illallah 33 defa o Tarikat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın halkayı zikrinde ve hatme-i kübrasında o sabık mana ile o ihvan tarikatı nazara alıp o halkanın serzakiri olan Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'a müteveccih olup elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah der diye anladım ve hissettim ve hayalen gördüm. Demek tesbihat-ı salatiyenin çok ehemmiyeti var. Demek tesbihat-ı salatiyenin çok ehemmiyeti var. Namaz tesbihatının sırrına göre nasıl ki namazdan sonra tesbih ve zikir ve tehlil ile bir hatme-i muazzama, namazdan sonra tesbih ve zikir ve tehlil ile bir hatme-i muazzama-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam ve zikir ve tesbih eden ve ruh-i zemin kadar geniş bir halkayı tahmidat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam dairesine tasavvuran ve niyeten girmek, zikir ve tesbih eden ve ruh-i zemin kadar geniş bir halkayı tahmidat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam dairesine tasavvuran ve niyeten girmek medarı füyuzat olduğu gibi ben ve biz de Risale-i Nur'un geniş daire dersinde ve halka-i envarında ders alan ve dua eden ve çalışan binler masum lisanların ve mübarek ihtiyarların dualarına, amal-i salihalarına hissedar olmak ve dualarına amin demek hükmünde olarak onlarla tayyi mekan ederek hayalen omuz omuza diz dize bulunmak hayaliyle ve niyetiyle ve tasavvuruyla kendimizi fevkalhat bahtiyar biliyoruz. Kasr-ı namaz, seferde namazın kısaltılması. Bir hükmün illeti, bir hükmün hikmeti ayrıdır, illeti ayrıdır. Hikmet ve maslahat ise tercihe sebeptir. İcaba, icada medar değildir. İllet ise vücuduna medardır. Mesela seferde namaz kasredilir. 2 rekat kılınır. Şu ruhsatı şer'iyenin illeti seferdir. Hikmeti ise meşakkattir. İlleti seferdir. Hikmeti ise meşakkattir. Sefer bulunsa, meşakkat hiç olmasa da namaz kasredilir. Çünkü illet var. Fakat sefer bulunmasa, 100 meşakkat bulunsa namazın kasredilmesine illet olamaz. Ruhsatı şer'i olan kasrı namaz ve takdim tehir vesait-i nakliye bir kararda olmadığı için onlara bina edilmez. Haşiye, usulü şeriatta takarrur ettiği veçile mazbut ve miktarı muayyen olmayan bir şey hükümlere illet ve medar olamaz. Mazbut ve miktarı muayyen olmayan bir şey hükümlere illet ve medar olamaz. Çünkü miktarı bir had altına alınmadığından sui istimale uğrar.
Ruhsat-ı şer'iyye olan kasr-ı namaz ve takdim, tehir, vesait-i nakliye bir kararda olmadığı için onlara bina edilmez. Belki kaide-i şer'iyye olan kasr-ı namaz sabit olan mesafeye bina edilebilir. Eğer denilse ki tayyare ile ve şimendiferle bir saatte giden zahmet çekmiyor ki ruhsata müstahak olsun. El cevap, tayyare ve şimendiferde abdest alıp vaktinde namazını kılmak, yayan serbest gidenlerden daha ziyade müşkilat bulunduğu için ruhsata sebebiyet verir. Seferde namazı kasretmenin sebebi meşakkattır. Fakat illet olamaz. Çünkü muayyen bir haddi yok. Sui istimale düşebilir. Belki illet yalnız sefer olabilir. Kutuplarda namaz ve oruç. Şeriatta vardır. Bir vakitte 5 vaktin namazı kılınır. Hem de bir kavim vardır. Yatsı namazlarının vakti bazı vakitte yoktur. Hem de bir kavim vardır. Güneş çok günlerde gurup ve çok gecelerde tulu etmez. Nasıl oruç tutacaklar? Emin ol, İmam Şafii mesele-i ulayı şarktan ve garptan geçen dairenin müdevveriyeti ile tasvir edecektir. İkinci ve üçüncü meseleyi dahi cenuptan şimale mümtet olan dairenin mukavvesiyetiyle tatbik edecektir. Bürhan-ı akli gibi cevap verecektir. Haşiye. Malumdur ki ülkeler arasındaki zaman farkını önlemek amacıyla saat dilimleri oluşturulmuştur. Bu saat dilimleri oluşturulurken meridyenler dediğimiz güneyden kuzeye uzanan farazi yay şeklindeki hatlar esas alınmıştır. İşte cenuptan şimale mümtet olan dairenin mukavvesetiyetiyle demekle farazi olup güneyden kuzeye eğik bir yay gibi uzanan meridyenler esas alınarak güneşin grup ve çoğu zaman tulu etmediği beldeye en yakın olan 5 vakit namazların vakitleri tam olarak gerçekleşen beldenin vakitlerine göre takdir ederek namazlarını eda edip belirlenen bu vakitlere göre de oruçlarını tutarlar.